İyi günler. Ben Profesör Doktor Süleyman Özkan, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Koroner arter hastalıklarında koroner bypass cerrahisi kesin çözüm müdür? Aslında koroner arter hastalığının süregen bir hastalık olduğunu, bunun esasının damarlarda sertleşme, ateroskleroz dediğimiz olay olduğunu hatırlamak lazım. Yani bu hastalık vücutta vardır ve hep ilerlemektedir. Bunun hızını artırmak ya da azaltmak, olayı hızlandırmak bizim elimizdedir. Tabii ki önlenemeyen bazı sebepler de olabilir. Örneğin genetik bir hastalık ya da genetik yatkınlık altında koroner arter hastalığından kurtulmak mümkün olmayabilir ve bu hastalık hızlı seyredebilir. Ya da bazı durumlarda koroner arter hastalığı normalden çok daha hızlı ilerleyebilir. Örneğin bir kronik böbrek yetmezliği hastalığınız gelişirse, yani diyaliz hastası olursanız, biz biliyoruz ki bu hastalarda koroner arter hastalığı diğerlerine göre çok daha hızlı ilerlemektedir. Dolayısıyla böbrek nakli olduğunuz zaman bu hastalığın hızını da yavaşlatmış olabilirsiniz. Tabii düzeltilebilen ve düzeltilemeyen sebepler, engellenebilen, engellenemeyen sebepler mevcudiyetine göre bu hastalığın öyle ya da böyle hep devam ettiğini akılda tutmak lazım. O halde yapılan koroner bypass ameliyatı ne işe yaramaktadır? Mevcut hastalığın sebebiyet vereceği daha büyük olayları önlemeye yöneliktir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mevcut bir arabanız var, bakımlarını yaptırıyorsunuz. Mevcut bir sorunla karşılaştınız, e bunu çözmeniz gerekir. Evet, bu sorun tekrar karşınıza gelebilir. Sonuçta arabanız da yaşlanmaktadır. Ama siz gerekli önlemi almazsanız size çok daha büyük sorunlarla bu sefer karşınıza gelecek, hatta kullanılamayacak hale gelebilecektir. Kalbi de arabanın motoru gibi düşünürseniz, vücudun motoru kalp, daha büyük problemlerle karşılaşmadan, önlenemeyecek hale gelmeden bazı önlemleri almak adına koroner bypass cerrahisini yaparız. Böylece ağır bir kalp krizi geçirmekten ve ağır kalp krizinin sonucunda ölüme kadar varan, bazen öldürmeyen ancak kronik yetmezlik dediğimiz devamlı bir yetmezlik, kalp yetmezliği haline sokan, ritim bozukluklarına sebebiyet veren, kalp kapak hastalıklarına sebebiyet veren, bunun dışında diğer organlarda sıkıntıya sokan, genel yetmezlik anlamında size hayatı zehir eden bir pozisyonda da kalabilirsiniz. İşte bu nedenle koroner bypass ameliyatını yaparız. Ama bu kesin çözüm değildir, önleyici bir ameliyattır. Tabii ki bu ameliyatı aldıktan sonra yine aynı şekilde hastalığın hızını azaltmak için gerekli tedbirleri almak gerekir. Sağlıklı günler diliyorum.